Arkadaşlar onlardan gizli burada duracağız. Size gizli kamera olarak ayarlayacağım. Şöyle bir peçete. Şuraya kamerayı. Ama neyse şöyle dursun arkadaşlar. Şimdi ben gidiyorum.
Tuvalete düşüyordum ha. Tuvalete düşüyordum yaparken. Tuvalete düşüyordum. Hey, bu video çıkma, ne oluyor? Abim nerede? Abim nerede? Abim nerede?
Abim buradayım.
Söyleyin. Söyleyin. Niye böyle yapıyorsun abi hep?
Ne yapayım? Girişleri böyle seviyorum. Evet. Abone olduysanız kanala başlayalım. Başlayalım.
Ya ne çekiyoruz ya?
Saklambaç.
Evet değil.
Evet değil. Ben sayıyorum.
Tamam.
Kamera bende kalacak her zaman.
Tamam.
Evet.
Hadi sen, sen.
otuza kadar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Evet. Acaba nereye saklandılar? Arayalım. Burada olmazlar herhalde. Kimse burada değiller. Işığı açık unutmuşlar. Hayır, bu ebelemeciliydi. Değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi Zeynep'i bulma zamanı.
Burada. Zeynep buraya gitti mi?
Bu ebelemeceli.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, ikisi de ebelendi ve videomuz bitti. Aa, abone olmayı unutmayın. Herkese pıçu. Oo, ne yapıyorsun?